Selamünaleyküm arkadaşlar. Renkli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yoğurtlu sarımsaklı ıspanak yapacağız. Malzemelerim arkadaşlar ıspanak için yarım kilo ıspanak, bir adet kuru soğan ve üç diş de sarımsağım var arkadaşlar. Soğanımı doğrayarak başlıyorum yemeğime. Bizim evde ıspanak çok tüketiliyor. Gerçekten çok severek yiyoruz böreğini, yemeğini. Böyle yoğurtlu sarımsaklı olunca da gerçekten çok harika oluyor. Eşim çok seviyor. O yüzden severek tüketiyoruz biz de. Arkadaşlar ben bu yemeği ıspanakları soğan ve sarımsakla kavurarak yapıyorum. Şimdi de sarımsaklarımı, iki diş sarımsağımı alıp soğanla beraber kavuracağım. Arkadaşlar soğanı ve sarımsakları tencereye koyup ocağıma aldım. üç yemek kaşığı sıvı yağ koyup kavurmaya başladım. Hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarım bir yandan kavrulurken ben de ıspanaklarımı doğrayacağım. Ee, çok ufak veya çok büyük doğramayın. Orta büyüklükte doğramaya çalışın arkadaşlar. Soğan sarımsakla beraber iyice pembeleşip kavruldular. Şimdi içerisine ıspanakları atacağım. E, hafif bir e, ıspanakla beraber kavuracağım. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Ispanakları çok kavurmamaya çalışın. Ispanaklar ne kadar diri kalırsa vitamini de o kadar içinde kalır. Hafif bir ıspanaklar sönünceye kadar kavurmak yeterli. Ispanaklarım kavrulurken ben de bir çay kaşığından biraz az tuz koyuyorum içerisine. Öyle de bir hafif kavuracağım. Bu kadar kavurmak yeterli olacaktır. Ispanağım kavruldu. Yoğurtla buluşmaya hazır. Ben de bu ara yoğurdu hazırlayacağım. dört yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum ıspanak için. Bir fiske de tuz ilave edeceğim yoğurdun içine. Kalan bir diş sarımsağını da içine rendeliyorum. Biraz yoğurdu karıştırıp üzerine dökeceğim. Ispanağımı kavurdum arkadaşlar. Biraz dinlendirdim ki yoğurdu sulandırmasın diye. Sıcak olunca yoğurt sulanır. Buna dikkat edin.
Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Arkadaşlar bu yemeği bir de böyle deneyin. Soğanla, sarımsakla kavurun ıspanaklari. Soğanın, sarımsağın aroması ıspanakla buluşunca üzerine yoğurt da eklenince çok enfes bir şey oluyor gerçekten. Yemeğimin üzerine gezdirmek için ocağıma bir yemek kaşığı tereyağı aldım arkadaşlar. Yarım çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ekleyerek karıştırıyorum. Hazırladığımız tereyağını sarımsaklı yoğurtlu ıspanağımın üzerine gezdiriyorum. Bu yemeği yapmak isterseniz bir de böyle deneyin arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.